Kayamda kundura iki tane mezar taşı gibi adama, adama bak adama. <gülüyor> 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 Ben Ayten. Ben de Zeynel. Bu ismi mi kullanacaksınız? He? <laughs> evet, yenisini aldığımdan eskisinin lükmü yoktur. Çok şakacısın. Öyleyimdir. <laughs> Sahatinizi. <laughs> Öyle olsun. <laughs> evet, anlatın bakalım. Sizi dinliyor. Anlatayım. İstanbul'da doğdum, Langa'da büyüdüm. Annemin adı Kamile. Babamınki Kamil, sağ ayağımda Nasır, sol ayağımda Basur var. <gülüyor> <gülüyor> Ama merak etmeyin, Basur'um geçici değildir. <laughs> Bana rahmetli babamdan miras kaldı. <laughs> Çok iyi saklarım onu. <laughs> ee, Biz Basur... hayatınızı değil, soygunu anlatmanızı bekliyoruz. Aa, aa, soygunu, soygunu. <laughs> ne soygunu? Bakıyorum bize hala itimadınız yok. Siz bilmeyeceksiniz de biz mi bileceğiz? Elbette biliyorum! Maksadım sizi denemekti! Bakalım biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Nereyi soyacaktık? Milyoner Hasan Elvacı'nın evini! Ahmet! Evet. Aferin! Wonderful! <laughs> ne çalacaktık? Antika bir yüzük. Aferin! <gülüyor> Aferin şişko! <laughs> <Aferin. gülüyor> Şimdi, şimdi on dakika çiş molası. Neden? E, ee, bu işler sıkışıkken konuşulmaz. Hadi bakayım, rahatlayın, öyle gelin. Hadi, hadi çişe, çişe, hadi çişe, çişe.